Merhaba Fuar T V izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan Ambalaj Fuarı'ndan sesleniyoruz. Grimas firmasına konuk olduk. Firmamızın kurucusu Sayın Tamer Asunakutlu ile birlikteyiz. Bakalım firması, ürün yelpazeleri ve fuarımız hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tamer Bey. Ee, gerçekten sabahtan beri ziyaret ettik sizleri. Fakat stand dolup dolup taşıyordu. Bu da güzelliğin işareti.
Çok sağ olun.
Ee, tabii ki soruma geçmeden önce İzmir'den fuarımıza hoş geldiniz demek isterim.
Teşekkür ederiz. Hoş gördük. Sağ olun.
Ve sonrasında sorum, fuar nasıl geçiyor?
Fuarın bugün birinci günü biliyorsunuz. Ee, her zaman alışık olduğumuz gibi bizim çok çok yoğun geçiyor. Ee, memnunuz. Birinci gün olmasına rağmen çok yoğun geçti.
Değil mi? Çok hareketli geçiyor.
Çok memnunuz. Evet. Evet.
Biz de gelecek günlerin bugünden kat be kat güzel olmasını diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ne yapıyoruz? Firmamızı tanıtıyoruz değerli izleyicilerimize. Grimas kaç yılında kuruldu ve aşama aşama nasıl ilerledi?
iki bin beş yılında kuruldu. Ee, son iki yılı Grimas olmak üzere Folen ismiyle kurmuştuk.
Hı hı.
Son iki yılı Grimas olmak üzere. Toplam on yedi on sekiz senelik bir firmayız. Ee, Türkiye'de folyo yapıştırma makineleri imalatçısıyız. Ee, çok çok şükür ki iyi bir yerlerde olduğumuzu hissettiriyoruz bize müşterilerimiz.
Süpersiniz. Peki e, üretimler de gerçekleşiyor.
İzmir Bornova'dayız.
Harika.
İzmir Bornova'da yapıyoruz. İmalatı İzmir'de yapıyoruz.
Kaç metrekarede kaç kişi istihdam sağlıyoruz?
iki, dört, altı yüz metrekarede çalışıyoruz.
Hı hı.
on iki kişiyle üretime devam ediyoruz.
Uzman bir kadro var.
Tabii ki imalat.
Son teknolojiyle bunlar e, imalat gerçekleşiyor, üretim gerçekleşiyor.
Aynen öyle, evet.
Peki hedef kitlenizi kimler oluşturuyor makine parkurundaki?
Makine parkurunda e, hedef kitlemiz şöyle. Biz ambalaj güvenliği konusunda hizmet veriyoruz müşterimize.
Hı hı.
Yani sızma ihtimali olan her türlü üründe bizim makinemiz kullanılıyor. Ketçabından, mayonezinden, e, fındık kremasına, madeni yağ sektörüne kadar her sektörde bizim makinemize ihtiyaç duyuluyor.
Gibi gibi.
Ambalaj güvenliği açısından.
Peki efendim bu makineler satış sonrasında hizmet ve destek gerektiriyor mu ya da yedek parça?
Bizim makinelerimiz mekanik makine olmadığı için e, satış sonrası hizmet çok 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 nadir oluyor.
Hı hı.
E, tamamen elektronik altyapılı bir makine. Mekanik olmadığı için de e, imalat sonrasında çok fazla desteğe, servis desteğine ihtiyaç duymuyor müşterilerimiz. Sorunsuz makinelerimiz çünkü.
Peki efendim taleplerle doğru orantılı bir üretim mi başlıyor yoksa kuvvetli bir depo mu var?
E, şu anda genelde imalatımız hep sırada gidiyor. Yani müşterilerimiz e, sipariş vermek istediği zaman sıraya giriyor. Sıradan devam eden bir imalatımız var. Toplam dört hafta içerisinde de her müşterimizin isteğini yerine getirerek teslim edebiliyoruz makineleri.
Kısa bir zaman dilimi ve bu da gerçekten uzman kadronun çok iyi olduğuna işaret.
Tabii tabii toplam dört haftalık bir imalat süremiz var. Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Hazır konu açılmışken o görünmeyen dev kadroya diyoruz ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki son soruya geçelim o zaman. Diyelim ki Tamer Beyciğim, hedefler neler?
Ee, hedefler Türkiye pazarında belirli bir doygunluğa ulaştı zaten. Yani e, her sektörde mutlaka en büyüğünden en ufağına kadar tüm müşterilerimize makinelerimiz zaten kullanılıyor. Hedefimiz Avrupa'ya daha fazla makine satmak. Ee, şeyimiz o, projemiz o.
Şu an bir ihracat söz konusu halihazırda.
Mutlaka tabii ihracatımız Amerika kıtasına kadar her bölgede makinelerimiz var. Ee, Avrupa bölgesinde Almanya, İtalya, İngiltere, Polonya, Bulgaristan saymaya zamanımız yetmez.
Saymaya dakika yetmez, süper haberler.
Evet.
<laughs> O zaman ne diyoruz? Nice fuarlarda görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet Fuar T V izleyicileri, TÜYAP'tan ambalaj fuarında yerini alan Grimas markasına teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.
Çok sağ olun.